Kadir Gecesi bin aydan hayırlı bir gece. Ve böyle bir Ramazan'ın içerisinden biz Kadir Gecesi'ne geldik. Bugün bütün imamların, bütün ilim sahiplerinin, bütün ehli sünnetin, Malikisinden, Hanbelisinden, Hanefisinden, Şafisine ve bilumum bütün Şia hariç bütün imamların mezhep sahiplerinin ortak görüşü Ramazan'ın son on gününün yirmi yedinci gecesinin Kadir Gecesi olduğuna dair. İmam Malik naklediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kendisinden önceki insanların ömrü gösterildi. Uzun ömürlü olan o milletlerin işlediği amelleri işleyemeyecek olan ümmetinin ömürlerini kısa buldu. Bu yüzden Allah ona bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ni verdi. Bir rivayet daha var. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dört kişiden bahsediyor sahabesine. Bunların dört kişisi, bunları tanıyorsunuz. Hazreti Eyüp Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, yaşlı adamın oğlu Haskiyal ve Yuşa İbni Nun olduğunu bildirdi. Bu dört malum Eyüp Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Yuşa Aleyhisselam zaten hepsi de peygamber. Ve bir de bu Zekeriya Aleyhisselam oğlu Haskiyal var. Bunlar seksen yıl boyunca hiç Allah'a isyan etmeden Allah'a ibadet etmişler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunların hikayesini anlatınca sahabe böyle diyor ki ya ne kadar güzel bir şey. Biz seksen yıl böyle ibadet edemeyiz. Onlara böyle gıptayla bakıyorlar o dört kişiye. Onlara gıptayla bakınca Cebrail aleyhisselam hızla geliyor. Diyor ki senin ümmetin bu kişilerin seksen yıllık ibadetine hayran oldular. Onların bir an bile Allah'a isyan etmediklerini hayretle dinlediler. Halbuki Allah ondan daha iyi bir şey indirdi. İşte dedi. Ve doğrusu biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin sen? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır ayetini okudu. Bu senin ve ümmetinin hayran olduğunuz şeyden daha üstündür dedi. Ve Bunu nakleden sahabe diyor ki oradaki peygam- peygamber ve sahabeler bu müjdeye çok e, sevinçle karşıladılar, sevindiler diyor. Yine Süfyan-ı Sevri Mücahit'ten naklediyor. Diyor ki Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır kavli hakkında şöyle dediği bana bildirildi. O gecede amel edip gündüz oruç tutmak ve gece kıyam etmek bin aydan daha hayırlıdır. İşte gündüzünü oruçlu geçirdik. E gecesini de zikirle, namazla geçireceğiz, sohbetle geçireceğiz. Böylece bin aydan daha hayırlı bir ibadet etmiş olacağız inşallah. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler dururlar. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu vazifeleri bu gece ne yapacaklar? Melekler komple yeryüzüne indirecekler. Tabi Cebrail aleyhisselamı ayırmış. Onun vazifesi daha farklı Kadir Gecesi'nde. Onun vazifesi daha farklı olduğu için Cenab-ı Hak onu bu ayet-i kerimede ayırmış. Ama melekler ne yapacaklar? Melekler bu gece ta fecre kadar, yani sabaha kadar inecekler ve sabaha kadar, çünkü ayet-i kerimenin devamıyla bütünüyle esenliktir o gece ta şafak atıncaya kadar der. Melekler nerede bu gece ibadet eden var ise, nerede zikreden var ise, nerede namaz kılan var ise, nerede salatu selam eden var ise, nerede dua eden var ise onların başına toplanıp onlar için istiğfar edecekler, tövbe edecekler, onlara dua edecekler. Meleklerin bu geceki görevi bu. Ne kadar çok insanlar Allah'ı zikretti, bu gece dua etti, tövbe etti. Melekler onların etrafında toparlanıp bugün sabaha kadar, yani sabah namazı imsak vaktine kadar onlar bu gece müminlerin etrafında, dua edenlerin, zikredenlerin etrafında toplanıp dua edecekler onlara. Cenab-ı Hak bizi de onlardan eylesin.